Evet.
Insta360 X4'ün gece çekimini deniyorum. Motorun aynasının orada manetin koruması var. Oraya bağladım. Bakalım deniyoruz. Düşük ışıklı yollardan gidiyoruz şu anda. Çok öyle aman aman bir ışık yok.
Zaten akşam yani saat 9.30 10.
DJI'ye göre ister istemez farkı olacaktır. DJI kendi kalitesini zaten belli etmiş bir kalkıp onunla kıyaslayacak değilim. Bunun bence tek esprisi 360 çekiyor olması. Başka bir esprisini görmedim ben arkadaşlar. Benim için DJI vazgeçilmez. Sağ sinyalimizi verelim.
Dikkat edelim.
Çukur mu var orada? Çukur var. Pastane kapalı galiba.
Kapalı mı?
Açık galiba, bilmiyorum.
Köşedeki.
Ha, köşedeki açık. Ben böyle durayım o zaman.
Ben de bir ineyim o zaman.
Sen de bir in bakayım.
Yani toplama herkesi başımıza.
Motorcu selamlaşması. <laughs>
Tanımıyoruz ki kendi birbirinizi. Nasıl?
Ey yanını görür Allah Allah, görür inşallah inşallah, çaresi yoktur maşallah.
Dur bari.
E daha dur daha dur dur dur. Ya sen var ya terapisin, yemin ediyorum. Seni almakla en doğru şeyi yaptım.
İyi akşamlar.
Sevgili karıcığım. Vallahi billahi. Sevgili karıcığım. Karaya diyorum sandın değil mi?
Yok karıcığım dedim.
Evet.
Ben senin karınım.
Karım. Karım bin de gidelim karım.
Hadi bineyim bari.
Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebedir sobedir ha. 360'ta çekiyorum hadi bak. Önümden arkamdan sağımdan solumdan tepemden altımdan ne gelirse görüyorum.
Hadi hadi.
Güzel reklam yaptım ha.
Evet.
Bunu kullanırım. Hop birik.
16 Bursa mıydı? <laughs>
He, 26 Eskişehir. Ana sen az önce yanımdan geçmedin mi la benim?
Benim de motorum olsun, ben de böyle yaptıracağım. Bak ne güzel şey yaptım.
Üstüne bir sürü sticker yapıştırırız sana.
Yok benimki sade olsun.
Evet, yeşil yan Yaşar. Oğlum niye kırmızıda geçiyorsun? Tişörtlü. Allah Allah.
Bir kekin dilimi olmuş 50 TL. Hadi.
He?
Kekin dilimi olmuş 50 TL arasını satayım. O ne lan öyle?
Eskiden top kek yerdik. Şimdi hepsi pop kek olmuş.
Yani top kekler bile şu anda ne kadar? 1.25 mi? 2,5 mu öyle bir şey?
Nasıl geliyorsun kardeş öyle adam dönüyor görmüyor musun? Adam sinyalini vermiş dönüyor üstüne çıkacak. Yavaş gel katil.
Yetişemiyorum ben zamana.
Yavrum ne yapacaksın? Çalışıyorsun zaten sabah 10 akşam 9.
Of. Ben yine ya ben bu vizörü kapatmaya alışamadım abi.
Zaten doğru.
Bir gün benim başıma bundan dolayı bir iş gelecek.
Yok yok öyle.
Ya gözüme sinek kaçacak ya taş sekecek.
Ya çağırma çağırma. Ben de şu an açığım.
Ya yolculuğumuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. İstemeye istemeye de olsa yolculuğumuzun sonuna geldik.
Dönüşte istersen bir tur atarız.
Atarız. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Insta360 X4'ü arkadaki PCX'in koruma demirine bağladım. Bakalım bu açıdan nasıl bir görüntü verecek. Memnun kalırsak bu açıdan devam ederiz. Bir önceki versiyonunda önde gidona bağlamıştım. Eğer ki açıdan memnun kalırsam veyahut da bir aksilik yaşamazsak bunu da paylaşırım sizinle. Açıkçası beni biraz o selfie çubuğu korkutuyor. Bir tane YouTube kanalında görmüştüm. Adamınki dipten kırılmıştı. Bizim başımıza umarım öyle bir şey gelmez. Çünkü bunların içinden çıkan bu selfie çubuğu bundle paketindeki daha çok yürüyüş yapanlar için ya da işte normal aksiyon değil de çekim yapanlar için kullanıma uygun olduğu söyleniyor. Aksiyon olaylarındaki stil daha farklı. Ama umarım sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. En yakın zamanda da o aksiyon çubuğunu almamız lazım. Kamera kayıtta mı? Kayıtta. Kırmızı ışığı yanıp sönüyor.
Rahatsın değil mi?
Rahatım rahatım, sıkıntı yok.
Ben de rahat.
<laughs> Şu an aklım kamerada sadece.
Koca yamacımda hemen görüyorum kamerayı. Kafamı hemen böyle çevirdiğim zaman karşımda.
Şöyle soldan doğru gidelim.
E5'ten mi gitsek? Yan yoldan.
E5'te de yan yola gireriz şeye. İçmelerdeki o yan yol var ya.
Tamam hadi gidelim. Allah'ım önümüze bir kamera, arkamıza bir kamera. Her yerimiz kamerayla dolu.
BBG'ye döndük.
Biri bizi gözetliyor.
Biri bizi gözetliyor.
Ay ne izlerdik ona.
He ya. O zamanlar öyle bir içerik yoktu. O yüzden çok fazla ilgi çekiyordu. Kitlesi vardı. Umarım manuel görüntü ayarları işte pozlamadır, shutter'dır, ISO'dur vesairedir. Düzgün bir şekilde ayarlanmıştır. Çünkü otomatik ayarları yapmadım. Manuel ayarladım. Bakalım. Yani gece özellikle bu kameranın çekim olayı biraz daha düşük ışıkta performansı düşüyor diye biliyorum. DJI'ye kıyasla. O yüzden manuel ayarlarla yapmaya çalıştım. En iyi görüntü ayarını alabilmeye çalıştım.
Bilemiyorum, bakacağız. Deneme yanılmayla çözeriz diye düşünüyorum ilerleyen süreçte.
Daha yeni aldık kamerayı. Daha yeni deniyoruz zaten sürüşlerimizde.
Aynen. Yüksek hızlarda bakalım nasıl performans veriyor. Onu da kaydı izlerken göreceğim. Anlamasan da beni. Kuçu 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 kuçu. Yok yok yok, korkma korkma korkma. Abi heyran. Ananı avradını. <laughs> Köpekler saldırdı.
Ya. Dişini gördün mü?
He?
Dişini nasıl çıkardı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ay çok korktum.
İlk köpek saldırımızda yemiş olduk. Gafil avlandık.
Ama çağırdık sanki ya.
Köşe başına pusu kurmuşlar.
A'da bir tane değil mi o?
Yok, bir sağdan bir de soldan geldi sonra.
Soldan bakmadım ben. Sağdakini gördüm de soldakini görmedim.
Ben soldakine kilitlendim. Sağdakini geçtim de soldaki pusu kurmuş. Bura niye ıslak? Allah Allah. Ya hava hala rüzgarlı arkadaş. Ne oluyor la? Selektör yapıyor bana.
Kim?
Arkadaki.
Anahtarı falan unutmadın değil mi?
Yok. Unutmadım.
Kamera da görünüyor. Bir şey yok.
Bana niye selektör yapıyorsun dayı?
Geç bakayım sen.
Yani niye kamerayı gördü ona mı selektör? Yok, döndü oradan o. O kesin kamerayı gördü, ondan böyle şekil yapayım dedi.
Allah'ım ya. Böyle 3,5 attık. <laughs> Hala kayıt peşinde misin?
Bize malzeme çıksın yeter hanım. <laughs> Köpekleri anlaştım aslında. Kurgu olsun diye. Ama iyi korktuk ha.
Lan paçadan yakasaydı ben ne yapardım?
Yok yok.
Allah korusun.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz.
Ama belliydi onun saldıracağı. Çok kötü baktı bana.